Tamamlayıcı sağlık sigortası nedir? Tamamlayıcı sağlık sigortası, Sosyal Güvenlik Kurumu yani SGK ile anlaşmalı özel sağlık kuruluşlarından sigorta süresi içinde poliçe özel ve genel şartları kapsamında sigortalının ödeyeceği fark ücretlerini teminat altına alan bir sağlık sigortası ürünüdür. SGK'nın ve poliçenin özel şartları dahilinde kapsama alınmış olan rahatsızlıklarda kullanılabilen tamamlayıcı sağlık sigortası her sigorta ürünü gibi alındıktan sonra ortaya çıkan riskler içindir. Tamamlayıcı sağlık sigortasıyla SGK anlaşması olan bir özel hastanede 15 lira SGK payı artı 150 ila 300 lira arasında değişken tutarda muayene ücreti ödemek yerine sadece 15 lira karşılığında muayene olabilir, yüksek ücretli MR, tomografi, endoskopiler dahil tetkiklerde fark ücreti ödemezsiniz. SGK anlaşmalı özel hastanede örneğin apandisit ameliyatında yaklaşık 10 bin lira fark ücreti ödenirken tamamlayıcı sağlık sigortanızla fark ücreti ödemezsiniz ve ameliyat giderleriniz anlaşmalı kurumda limitsiz karşılanır. Tamamlayıcı sağlık sigortası, kişi sigortalandıktan 14 gün sonra ortaya çıkan COVID-19 rahatsızlığına dair muayene, tetkik, tomografi gibi ileri tetkik giderleriyle birlikte hastaneye yatış gerektiğinde tedavi giderlerini de karşılamaktadır. Tamamlayıcı sağlık sigortası nasıl kullanılır? Doğa Sigorta ve SGK ile anlaşmalı hastane, SGK ile anlaşmalı branş ve doktor, poliçe şartlarına uygunluk koşulları sağlandığında ilgili giderler Doğa Sigorta tarafından karşılanır. Teminat altındaki rahatsızlıklarda sadece 15 lira ödenirken diğer teminat altındaki hastane giderleri %100 ödenir. Doğa Sigorta Tamamlayıcı Sağlık Sigortası'yla sağlık sorunlarınızda geniş hastane ağından hizmet alabilir, yılda bir check-up ve diş paketi hediyesinden faydalanabilirsiniz. Medline acil hizmet paketi ile 7/24 doktor görüşüne başvurabileceğiniz tamamlayıcı sağlık sigortasında tam donanımlı ambulanslarımızla kendinizi güvence altına alabilirsiniz. Tamamlayıcı sağlık sigortası sizin ve ailenizin beklenmedik sağlık sorunlarında hem SGK hem de Doğa Sigorta ile anlaşmalı özel hastanelerdeki fark ücretlerinizi bütçenize uygun primlerle güvence altına alır.